Onun adı sessizce fısıldanırdı Sümer gecelerinde. Ningal, tanrıların annesi. Ay tanrısı Nanna'nın kutsal annesi. Ve göklerin en yüce tanrıçası olan Ninhursag'ın izinden gelen kadim bir ruh. Ama Ningal sadece bir anne değildi. O rüyalarla konuşan, kutsal mabetlerde yankılanan sesin ta kendisiydi. Tanrı Enlil'in bile saygı gösterdiği bir figür. Peki bu kadar önemli bir tanrıça neden çoğu zaman arka planda kaldı? İşte burası Sümer mitolojisinin en karanlık ve en büyüleyici kısmı. Çünkü bazı tanrılar ışıkla, bazıları ise gizemle yücelir. Ningal hem rahibe, hem tanrıça, hem sırların koruyucusu. Ve onun öyküsü bugüne dek hep gölgede kaldı. Bu kadim tanrıçanın bilinmeyen hikayesini keşfetmek istiyorsan, kanalıma abone ol ve Sümer'in unutulmuş tanrıçalarıyla yüzleşmeye hazır ol.